Evet arkadaşlar, konumuz dünyanın şekli ve hareketleri. Dünyamız güneşin yanında nokta kadardır arkadaşlar. Bir nokta ne kadar büyükse dünya da güneşin yanında o kadar büyüktür. Ve şunu düşünün, güneşi de evrendeki en büyük yıldızla karşılaştıracak olsak, güneş bir noktaysa evren 10 katlı bir evrendeki en büyük yıldız 10 katlı bir apartman gibi düşünün. Güneş orta büyüklükte bir yıldızdır. Çok çok dev yıldızlar da vardır arkadaşlar. Biz küçük bir kısmında trilyonda, katrilyonda biri olan ufacık bir gezegende yaşıyoruz. Dünyamız bakın güneşe en yakın 3. gezegen. Jüpiter. Bakın Jüpiter yanında ne kadar küçük kalıyoruz. Evet. Dünyanın çevresini hesaplamaya çalışan bir bilim adamı var arkadaşlar. Eratosthenes denilen bir bilim adamı. Ne yapıyor bu? Mısır'ın Asvan şehri ile İskenderiye şehri arasında güneşinden düşme açısına bakarak bir şekilde bunların hesabıyla bütün dünyanın çevresini hesaplayabileceğini düşünüyor ve 46.250 kilometre dünyanın çevresinin uzunluğunu buluyor. Dünyanın çevresi 40.250 kilometre miydi? O civarda bir özellik. Yani günümüzdeki dünyaya yakın bir boyutta bir şey buluyor. Yani yaklaşıyor. Güneşe çapına bakacak olursak bakın Merkür 4810, Dünya 12.000. Bir yıla bakın, bir yıl. Yani güneşin etrafında bir tur dönüşü. Bunlar size biraz genel kültür olsun. Merkür 88, Venüs 255, Dünya 365 gün 6 saat, Mars 687 gün, Jüpiter 11 yılda dünyanın etrafını, güneşin etrafını dolaşıyor. Plüton ise 248 yılda kendi etrafını dolaşıyor. Bir günün en kısa sürdüğü gezegen Jüpiter mi? Bakalım, Jüpiter 10 saat, Plüton 6.4 gün. Yani 10 saatte Jüpiter kendi etrafını dönüyor. Kendi etrafına dönüşü çok hızlı arkadaşlar. Evet, geçmişten günümüze dünyanın şekliyle ilgili bir sürü görüşler olmuştur. Mesela Anaximandros demiştir ki dünya yuvarlaktır. Onun öğrencisi demiş ki ya hocam sen yanılıyorsun demiş. Dünya dikdörtgendir demiş. Sonra Thales güneşin okyanusların üzerinde yüzen bir kare olduğunu söylemiş. Aristo yine dünya yuvarlaktır çünkü ayın üzerinde dünyanın gölgesi yuvarlak oluşuyor demiş. Yani dünyanın şekli hakkında çeşitli şeyler günümüze kadar gelmiş ve en sonunda dünyanın şeklinin yuvarlak olduğu açığa çıkmıştır arkadaşlar. Dünyamızın şeklinin adı kutuplardan basık, ekvatordan şişkin dediğimiz geoid bir şekli var arkadaşlar. Kutuplardan basık, ekvatordan şişkin diyoruz biz buna. Evet.
Dünyamızın boyutlarına gelince dünyamızın hacmi, yüz ölçümü, bunlar önemli olanlar şunlar. Bakın ekvatorun çevre uzunluğu 40.076, kutuplar çevre uzunluğu 40.009. Yani 67 kilometre kutuplar daha kısa. Çünkü ekvatordan bir şişkinlik var arkadaşlar. Görüldüğü üzere dünyanın şeklinin, yani yapılan ölçümler dünyanın yuvarlak olduğunu, tam bir küre olmadığını aslında. Tam bir küre değil, geoid olduğunu göstermiştir arkadaşlar. Dünyanın geoid olmasının sonuçları. Dünyanın geoid olması. Bir de bak kutuplardan basık mı? O zaman kutuplar yerin merkezine daha yakın. O halde kutuplarda yer çekimi daha çok. Bir bu. İki, kutuplar yarıçapı ekvator yarıçapından daha küçüktür arkadaşlar. Ekvator yarıçapı ve çapı daha büyük olacak. Burada da sayısal değer olarak vermiştir arkadaşlar. Yine dünyamızın küresel şekli. Dünyamız tamamen yuvarlak da olsa, geoid de olsa bunlar görülecek. Bakın dünya tepsi gibi düz olsaydı dünyaya güneş ışınları gelince her tarafı aynı derecede alırdı. Ama küresel olmasından dolayı dünyaya bir yere 90 derece açıyla güneş ışınları geliyorsa diğer taraflara biraz daha eğik açılarla geliyor arkadaşlar. Bundan dolayı sıcaklık kutuplara doğru küçülüyor, azalıyor. Gölge boyları güneş ışından düşme açısının küçülmesinden dolayı uzar. İklim özellikleri kutuplara doğru değişir. Çünkü kutuplara doğru sıcaklık da düşer. İklim değişiyorsa bitki de kutuplara doğru değişir deriz arkadaşlar. Yine dünyamız yuvarlak olduğu için bir taraftan bakınca diğer taraf güneşi görünce öteki taraf güneşi göremeyecek arkadaşlar. Yine ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe ne olacak arkadaşlar? Paralellerin çevre uzunlukları kısalacak arkadaşlar. Paralellerin çevre uzunlukları kutuplara doğru bakın gittikçe küçülüyor. En sonunda kutuplarda iyice nokta halini alacak. Yine bütün meridyenler kutuplarda birleşir arkadaşlar. Dünyanın küresel olmasının başka bir sonucu da yine harita çizimlerinde bozulmalar olur. Arkadaşlar biz harita projeksiyon yöntemlerini anlatırken ne diyoruz? Düzlem projeksiyon, konik projeksiyon ve silindir projeksiyon. Bunun yanında 200'e yakın projeksiyon yöntemi bulmuşlar. Ama dünya haritasını sıfır hatayla çizmek imkansızdır. Niye? Çünkü dünyamız yuvarlak, çizilen harita kağıt düzdür arkadaşlar. İki defa çıkmış sorudur bu. Evet. Ekvator ve kutuplarda termik basınç kuşakları oluşur. Kutup yıldızının görünüm açısı kuzey kutbuna gidildikçe arkadaşlar kutup yıldızını kuzey kutup noktası 90 dereceyle görür. Tam tepesindedir. Kuzey yarımküreden bir yer kaç derecelik açıyla kutup yıldızını görüyorsa orası oranın enlem derecesidir. Yine burada maddelerimiz var arkadaşlar.
Ekvatorun uzunluğunun tam meridyen daire olması. Evet. Ne dedi? Tam bir meridyenden uzun değil mi? Dünyanın geoid olmasıyla alakalı. Güneş ışınları küresel şekilde. Gölge boyunun kutuplarına doğru gidildikçe uzaması küresel olması diyeceğiz. Yer çekimi diyorsa geoidlik, ekvator yarıçapı diyorsa yine geoidlik olacak sevgili arkadaşlar. Güneş ışınları yere düşme açısı nereye doğru azalır, nereye doğru artar? Kutuplara doğru azalır mı, artar mı? Kutuplara doğru güneş ışınlarının düşme açısı düşmez mi arkadaşlar? Evet. Yer çekimi kutuplara doğru artar. Sıcaklık kutuplara doğru azalır. Paralellerin çapı kutuplara doğru azalır. Çünkü en büyük paralel ekvatordur. Denizlerin tuzluluk oranı. Arkadaşlar denizlerdeki tuz miktarı değişmez. Denizlerin tuzluluk oranı kutuplara doğru azalacaktır arkadaşlar. Çünkü sıcaklık düşüyor. Sıcaklık düşünce tuz oranı biraz daha azalıyor. Çünkü su buharlaşmıyor. Güneş ışından atmosferde kat ettiği yolla güneş ışından düşme açısı arasında ters bir orantı vardır arkadaşlar. Bundan dolayı o halde ne diyoruz? Artar diyoruz. Meridyenler arası mesafe kutuplara doğru bildiğiniz üzere azalır. Kalıcı kar alt sınırı kutuplara doğru alçalır. Kalıcı kar diyoruz bakın. Kalıcı kar. Şöyledir arkadaşlar. Ekvatorda erimeyen karı ben 4000-5000 metrede bulurum. Türkiye'de erimeyen karı 3000 metrede bulurum. Grönland'da erimeyen karı ben 500 metrede bulurum. Kutuplarda hiç erimeyen kar deniz kenarında, deniz seviyesindedir. Gölge boyları güneş ışından düşme açısının kutuplara doğru küçülmesinden dolayı uzar arkadaşlar. Yine evet arkadaşlar, dünyanın sonuçlarında kalalım. Dünyanın şeklinin sonuçları şeklinde bir videomuz sona eriyor arkadaşlar. Bu konuyu defterinize güzelce not edin ve bana dönüt yapın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.